Daha iyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
Nazlı, ben annem adına özür dilerim senden. Ya biliyorum. Bunun bir özrü, bir telafisi yok ama elimden gelen bu.
Yani buna gerçekten gerek yok Murat Bey, sağ olun.
Nazlı, sana bir şey soracağım. Benim evde olmadığım zamanlarda annem hep sana böyle mi davranıyor?
Yok. Yani Asude Hanım'ın bana bir zararı yok Murat Bey. Gerçekten. Lütfen inanın buna. Yani bugünkü olanları ben de şaşırdım açıkçası. Aslına bakarsanız Asude Hanım bir taraftan haklı. Sonuçta ben bu konakta sadece bir çalışanım.
Nazlı, tekrar söylüyorum. Sen öyle sıradan bir çalışan değilsin. Öyle bile olsan annemin bu şekilde davranmaya hakkı yok. Bunu sakın unutma. Ben sana canımı, en değerli varlığımı emanet ediyorum. Böyle sıradan bir iş değil. Zeynep senin sayende hayatta kaldı. Ben bu sayede ayakta durabiliyorum. Ben hiçbir zaman senin hakkını ödeyemem. Annemin de böyle düşünmesi gerekirdi. Senden bir ricam olacak.
Buyurun.
Umarım karşılaşmazsın ama eğer bir daha böyle bir şeyle karşılaşırsan lütfen bana söyle. Sen benim için çok kıymetlisin Nazlı. Sana ben o kadar çok güveniyorum ki Nazlı. Başıma bir şey gelse gözümü kırpmadan kızımı sana emanet ederim.
Yani çok sağ olun ama buna gerek yok.
Bırak bitireyim.
Zeynep'i her daim koruyup kollayacağına hiç şüphem yok Nazlı.
Öyle. Zeynep benim için çok değerli çünkü. Ben onu her zaman korurum. Bu kadar kısa sürede ona o kadar çok alıştım ki. İnanın beni de ayakta tutan tek şey ona olan sevgim. Umarım en kısa zamanda iyileşir.
Bakın şimdi çok hızlı kayacağım. Baba bak hızlı kayacağım. Ay! <laughs> Dedim ama hızlı kayacağım diye. <laughs>
Asude Hanım, bir şey mi istediniz?
Altı üstü bir terziye gittin 2 dakikalık yere. Bunca zaman neredeydin Hatice? Nereye kayboldun?
Mutfak için alışveriş yapılacaktı, onları yaptım efendim.
Bana bak Hatice. O Nazlı denen kız senden cesaret alıyor. Bir daha başkalarının yanında benim kararlarımı sakın sorgulama. Ne diyorsam onu yap.
Peki efendim.
O kızı zaten sen musallat ettin başımıza. Tepemize sen çıkardın. Uslu durun ikiniz de. Yemek tam zamanda hazır olsun. Bir dakika bile gecikmesin.
Ya sabır. Ah Asude Hanım ah. Öfke gözünü kör etmiş. Yazık. Çok yazık.
Furkan Bey. Ne güzel oldu karşılaşmamız böyle. Uzun zamandır görmüyordum sizi. Bu süre içerisinde biraz yaptıklarınız üzerine düşünme fırsatınız olmuştur belki.
Benim yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Doğru diyorsun. Yanlış, yanlış da kime göre, neye göre, değil mi? Murat Bey'e göre yanlış, size göre doğru.
Bakın, benimle ne derdiniz var bilmiyorum ama beni görüp görmediğinizi Murat'a söylemekle özgürsünüz. Umurumda da değil açıkçası. Yeter ki beni rahat bırakın.
Ama gökyüzüne kadar çıkar beni.
Zeynepciğim, heyecanlanmaman lazım. Sen de biliyorsun.
Tamam, gökyüzünden vazgeçtim ama birazcık daha hızlı olabilir mi?
Müsaade et ben yapayım. Hazır mıyız?
Evet, çok hazırım.
Hadi bakalım.
<laughs> Aslan babam.
Evet. Bu kadarlık yeter. Fazlasız yasak biliyorsun. Ama şimdilik.
Bir gün iyileştiğimde beni gökyüzüne kadar uçuracaksınız, söz mü?
Sen yeter ki iyileş bir tanem. Söz. Biz seni her yere uçururuz. Hatta bize oradan bulut toplarsın ha?
Evet, sen de o bulutlardan yorgan yastık dikersin. Uyurken beni hatırlarsınız. Ben şuradaki gemiye bakacağım içine.
Benim içim hiç rahat değil. Asude Hanım'a çok yüklenmeyin bence. Yani sonuçta o da bir anne. Ben Zeynep için katlanırım. Sorun değil gerçekten.
Ne kadar güzel bir kalbim var. İyilikle, güzellikle dolu.
Ben biraz yoruldum.
Tamam. Gidelim mi o zaman?
Hadi gidelim.
Gel bakalım. Gel.
Söz. Her fırsat bulduğumuzda gideceğiz.
Yaşasın!
Bir tanem.
Hadi bakalım yıka şimdi ellerini.
Hoppala. Koşmadan.
Ben bir Hatice ablaya bakayım.
Ben de Yusuf'a.
Murat Bey,
Efendim?
ben size tekrardan teşekkür etmek istemiştim. Bugün beni koruduğunuz için. Sağ olun.
Nazlı. Acaba diyorum da ben artık Murat Bey demesem mi? Sadece adımla hitap etsem.